Merhaba aslanlar. Dolunay özel gökyüzü gündemine hoş geldiniz. on iki Şubat iki bin yirmi beşte Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay, sizin burcunuzda olduğundan Aslan Burçları için son derece kişisel ve etkili bir dönem olacak. Bu Dolunay bireysel kimliğinizi, duygusal ihtiyaçlarınızı ve hayatta parlamak istediğiniz alanları aydınlatıyor. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Bu Aslan Dolunayı kim olduğunuz, dış dünyaya nasıl göründüğünüz ve kişisel hedeflerinizle ilgili önemli bir tamamlanma ya da farkındalık getiriyor. Kendinizi güçlü bir şekilde ifade etme ve hayatınızı istediğiniz yönde değiştirme zamanı. Dolunay, duygularınızı ve kişisel ihtiyaçlarınızı ön plana çıkarabilir. Bu süreçte kendinize odaklanırken diğer insanların beklentileriyle dengeli bir ilişki kurmanız gerekebilir. Uranüs'ün Dolunay'a yaptığı kare açı, kariyerinizde veya toplumdaki rolünüzde beklenmedik değişiklikleri gündeme getirebilir. İşle ilgili ani bir karar verme ya da mevcut durumunuzu yeniden değerlendirme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Uranüs'ün etkisi sizi daha özgür ve yenilikçi olmaya çağırıyor. Bu dönemde rutinden çıkmaya ve kariyerinizde farklı bir yaklaşım benimsemeye açık olmalısınız. Güneş'in Merkür'le yedinci evinizde kavuşumu, ikili ilişkilerinizde önemli bir aydınlanma veya konuşma getirebilir. Partnerinizle açık bir iletişim kurarak ilişkilerinizi derinleştirme fırsatı yakalayabilirsiniz. Bu enerji iş ortaklıkları veya yeni bir iş başlangıcı, ilişki başlangıcı için de ideal bir dönem olabilir. Ancak kararlarınızı mantıklı bir şekilde değerlendirin. Şiron'un dokuzuncu evdeki varlığı, inançlarınız veya hayata bakış açınızla ilgili geçmişteki yaraları iyileştirme fırsatı sunuyor. Retro Mars'ın konumu ise bu süreçte içsel bir mücadele yaşanabileceğini gösteriyor. Bu kare açı sizi manevi olarak büyütmek için bazı zorluklarla yüzleştirebilir. Bu dönemde geri çekilip kendi iç dünyanızda çalışmak ve derin düşüncelere dalmak faydalı olabilir. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün sekizinci evinizde kavuşumu, maddi ve duygusal paylaşımlarınızda önemli kadersel etkiler getirebilir. Bu bir miras, ödeme veya ortak finansal konularla ilgili bir gelişme anlamına gelebilir. sekizinci evin yoğun enerjisi sezgilerinize güvenerek dönüşüm yaşamanıza yardımcı olacaktır. Bu dönemde spiritüel çalışmalar yapmak ya da derin duygusal bağlarınızı gözden geçirmek faydalı olabilir.
Lilith'in üçüncü evdeki konumu düşüncelerinizi ve duygularınızı cesurca ifade etme isteğinizi artırabilir. Bu dönemde yazılı ya da sözlü iletişimde daha güçlü bir duruş sergileyebilirsiniz. Kardeşler, komşular veya yakın çevrenizde olan ilişkilerinizde daha özgür, daha bağımsız bir tavır sergilemeniz gerekebilir. Bu geçmişten gelen sorunları çözmek için ideal bir zaman. Bu dolunay sürecinde kendinize odaklanın. Bu dolunay kişisel hedeflerinize ve kimliğinize odaklanmanız için güçlü bir fırsat. Kendinizi yeniden keşfetmek ve hayatınızın kontrolünü elinize almak için cesur olun. Kariyerde yeniliklere açık olun. Uranüs etkisiyle kariyerinizde ani değişiklikler olabilir. Bu değişimlere direnmek yerine onların sizi daha iyi bir yere taşıyabileceğini unutmayın. İlişkilerde dengeli bir iletişim kurmaya çalışın. Güneş ve Merkür'ün kavuşumu ilişkilerde açık ve mantıklı bir iletişim kurma gerekliliğini vurguluyor. Partnerinizle ya da iş ortaklarınızla önemli konuşmalar yapabilirsiniz. Ruhsal dönüşümü kucaklayın. Şiron ve Neptün'ün etkisi içsel dönüşüm ve ruhsal büyüme için sizi destekliyor. Dua, meditasyon, terapi veya spiritüel çalışmalar bu süreçte faydalı olabilir. Lilith'in desteğiyle düşüncelerinizi ve duygularınızı korkusuzca ifade edin. Bu hem kişisel hem de profesyonel hayatınızda özgüveninizi arttırabilir. Bu dolunay Aslan burçları için hem bireysel hem de toplumsal anlamda büyük bir değişim ve farkındalık dönemi olacak. Kendinizi ve ihtiyaçlarınızı ön plana koyarken ilişkiler ve kariyer gibi alanlarda denge kurmanız önemli. Kendi ışığınızı parlatma ve yaşamınızda yeni bir sayfa açma zamanı. Mutlu bir dolunay süreci geçirmeniz dileğiyle.